Merhabalar, Caesar Homes'tan Abdülgafur Eroğlu. Geçen sene bu vakitlerde inşaatına başladığımız Richmond Hill Oak Ridge bölgesindeki custom evimizi nihayet bitirip markete koyduk. Evin alımından, inşaat izinlerinin alınmasında, inşaat süresini takip etmeden, inşaat için gerekli finansman desteğinin bulunmasında hep müşterimizle beraber çalıştık ve bunları ona sağladık. Ve nihayetinde evi bitirdik. Ev 4 yatak oda, 6 banyo, walkout basement, geniş bir yaşam alanı, 6600 square feet'lik bir yaşam alanına sahip ve tavan yükseklikleri zemin kat 12 feet, iki second kat 11 feet ve basement'ın da yaklaşık 10 feet yüksekliğinde tavan aralığı vardır. Evimiz çok güzel dizayn edildi. Buyurun beraber evi check edelim. Let's go. Evimizin zemin katı çok geniş bir açık konsepte sahip. Tavan yüksekliği 12 feet ve bu da son derece evi ferah hale getiriyor. Evimiz zemin katında komple açık konsept düşünülmüş. Şu bölgede çok şık dizayn edilmiş fireplace alanı var. Pencereler çok geniş ve içerisinin aydınlık olması için yeterli. Mutfak bölgesi renk uyumundan tutun kullanılan malzemelerin kalitesine kadar son derece mükemmel dizayn edilmiş. Kullanılan beyaz eşyalar, appliance'ler, lüks beyaz eşyalar, fırını, ocağı, mikrodalgası. Şurada da buzdolabı var. İki gözlü. Zemin katta bir de garaja direkt ulaşım ve yan taraftan eve ulaşım bölümü de mevcut. Aynı zamanda zemin katta bir de bizim lavabo dediğimiz powder room da mevcut. Gördüğünüz gibi hem ikinci kat hem de basement'a giden merdivenler son derece şık ve güzel dizayn edilmiş. Kullanılan korkuluklar da cam korkuluklar ayrı bir hava katmış.
Beraber zemin kattan sonra şimdi ikinci bir kata çıkalım. İkinci katta 4 tane yatak odası mevcut. Her yatak odasında ayrı ayrı banyo var. İlk yatak odamız master bedroom dediğimiz ebeveyn odası. Çok geniş bir alana sahip. Sağ tarafında çok geniş bir klozet elbise odası dediğimiz bir bölüm var. Banyosu son derece büyük ve şık dizayn edilmiş. Aydınlatmasından tut kullanılan malzemelere, kullanılan dolaplara kadar son derece şık dizayn edilmiş bir banyo mevcut. Banyonun içerisinde ayrıyeten klozet bölümü, yani tuvalet bölümü ayrı bir bölgeye konulmuş. İkinci yatak odamız yine banyosuyla, klozetiyle, her şeyle dört dörtlük düşünülmüş bir oda. Üçüncü yatak odamız yine ayrı klozeti, ayrı lavabo banyosu mevcut. Koridorda ayrıyeten şöyle bir depo alanı, storage alanı mevcut. Eşyaların konulabileceği bir alan. Burada laundry dediğimiz çamaşır odası mevcut. Makinalarıyla, lavabosuyla. Son yatak odamız, dördüncü yatak odamız da yine klozeti ve banyosuyla beraber çok geniş bir pencereye sahip. İkinci katta şu merdivenlerin etrafındaki bu cam korkuluklar ayrı bir hava kattığını söyleyebiliriz. Çok şık ve güzel duruyorlar. Aynı zamanda tavandaki aydınlık pencere dediğimiz, skylight dediğimiz pencereler de ayrı bir hava katıyor eve.
Son olarak basement katımızı gösterelim. Şimdi de basement'a inelim. Basement'ımıza inen merdiven de son derece güzel, şık dizayn edilmiş. Basement çok geniş, açık bir konsept alanla beraber bir yatak odası ve içinde klozeti mevcut. Buyurun, bu basement'ın içerisindeki yatak odası. Aynı zamanda basement'taki yatak odasından banyo tuvalete access, ulaşım verilmiş. Bu banyo tuvalete dışarıdan da koridordan da ulaşılabiliyor. Evet. Basement'ın geri kalanı komple açık konsept düşünülmüş. Büyük, küçük bir mutfak dizayn edilmiş buraya. İşte isteğe nasıl istenilirse o şekilde kullanılabilir. Parti odası, sinema odası, whatever you want. Şuradaki kapısı da geniş ve cam kapı olması ayrı bir hava katıyor. Evimizi turladık ve bitirdik. Evimiz markete koyduk. Şu anda satış marketinde. Evimizin bu hafta sonu cumartesi pazar 2-4 arası open house'u var. Ziyaret etmek isterseniz bekleriz. Sizin de buna benzer gayrimenkul yatırımı düşünceleriniz varsa bize ulaşabilirsiniz. Her zaman size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Teşekkür ederim.